Hepiniz hoş geldiniz. Ben Güven, bu da klanım Barbara. Bugün Bronz Lig'e indim. Bronz Lig'deki arkadaşlarımızın tabi cehennem kulelerinden haberi yok. O yüzden çok güzel görüntüler yaşatacağını düşünüyorum. Buraya bir tuzak kurdum. Cehennem kulesinden oluşan iki tane. Bakalım ne tür görüntüler ortaya çıkacak. Ben de çok merak ediyorum. Hep beraber izleyelim. Evet, ilk saldırımızı alıyoruz. Ters taraftan dalmış. Balonlar malonlar geliyor. Sanırım pek de şeyle alakası yok. Köy binasıyla pek alakası yok. Tamamen iksirlerimin peşinde ki doksan binini aldı. Ama çok da bir şey alamadı. Bakalım neler harcamış. Oo, on iki tane balon harcamış. on iki tane dev harcamış. iki tane. Zaten doksan bini yüz bini yani çıkarmış bu arkadaş. Bence zarara girmiş ama olsun. Bize de otuz bir kupa bırakmış. Evet, ikinci bir saldırı daha geldi. Bakalım bu sefer ne olmuş. Asker bırakıp gitmiş. Hiç anlamsız. Bakayım kırk seviye yalnız. Bronz ligdeyiz ama. Asker bırakmış gitmiş. Evet, bir sonraki saldırımızdayız. Bakalım nereden saldıracak. yedinci seviye dev. Hiç bronz lige mi indim, şampiyona mı çıktım belli değil ama. Ee, hadi saldır. Saldırmayacaksan beni oyalama. İşte saldırdı. Bakalım alabilecek mi? İyi ganimet alacakmış gibime geliyor ama. Evet, devleri içeriye değil direkt cehennem kulesinin oraya bıraktı. Herhalde köy binasına alıp gidecek. Devleri değil gerçi, tek bir dev bıraktı ama. Deniyor mu, ne yapıyor artık? Evet, devleri yavaştan bırakmaya başladı iki taraftan. Cehennem kulelerini alacak yani, bu garanti. Cehennem kuleleri yedinci seviye devlere öyle dayanamaz. Cehennem kulelerini aldıktan sonra da herhalde köy binasını alıp çıkacaktır. Bakalım, izleyelim. Evet, hala köy binasına saldırmadı bu arada. İlginçtir. kırk iki saniyesi kaldı. Böyle dalgasına mı girdi, ne yaptı?
Evet, resmen öyle dalgasına alırım ama almadım dedi. Adam bizi trolledi. Bu arada bir sürü kişi de asker bırakıp kaçıyor. O da ilginç. Herkes demek ki bronz ligde kalmak istiyor. Ben de gümüş lige yükseldim. Bakalım bir tane daha saldırı çıkarsa onu da yayınlarım. Çıkmazsa artık veda ederiz. Evet, yeni bir saldırımız var. Bakalım bu adam ne yapmış. Bu birazcık daha ezik diğerlerine göre. Bir tane barbar bırakmış sanırsam oraya. Bundan sonra ne yapacak? Ben de tekrar ilk defa seyrediyorum bu arada. Sonuna yetiştim. Evet, bir iki tane oraya bırakıyor. Bırakmaya devam ediyor. Şansını deniyor herhalde. Birazcık hızlandırayım bakalım. Hop, dışarıdan bir tane barbar göndermiş. Toplayıcıdaki altınları topluyor. Yani iki bin kazanmış. Bence onun için büyük başarıdır. Evet, hala içeriye saldırmaya çalışıyor. İlginçtir. Bir tane dev gönderdi. Bir tane daha buraya dev gönderdi. Tabii ki hemen eritiyor defanslar da. Yani ilk önce okçu barbarı tamamen bitirdikten sonra devleri göndermesine ne gerek var onu da anlamış değilim hala daha ama. Bakalım ne yapacak, galiba bir planı var. Evet, cehennem kulelerine gönderdi bütün devleri ve üç tane de şifa bastı. Tabii ki hiçbiri etkili olmuyor cehennem kulesi saldırısı altında oldukları için ama. <laughs> Amacın ne ya? Neden şimdi sen o köy binasını devler mi alacak? Ne yapmaya çalışıyorsun? İksiri mi bol? Sonuç olarak tabii diğer cehennem kulesi de diğer devleri de aldı. Öyle bütün devlerini harcamış oldu. Evet, sonunda gerçek bir saldırı alıyoruz zannedersem. Öyle umuyorum. Şuradan saldırmış. Daha önce askerleri ölmüş. <clears throat> Vaz mı geçecek yoksa köy binasına mı saldıracak derken köy binasına da saldırmadı. Yandan saldırıyor. Şifayı da bastı. Ama oradan giremez. Yani mümkün değil. Girdi. <laughs> Yalnız girdi ama yani içeri giremez. Boşuna böyle bir atraksiyona kalkışıyor.
Şifasını, öfkesini de bastı Barbar Kral'ın ama Barbar Kral tabii ki öldü. Şimdi barbarları sokmaya çalışıyor, okçuları sokmaya çalışıyor fakat biraz zor. Yalnız depoyu alacak zannedersem. Evet, depoyu alacak. Depoyu alacak ve aa, yedi yüz gitti. İçimi acıtıyor şu an. yedi yüz kara iksiri aldı. yedi yüz kara iksiri aldı. Beni de benden aldı. Bundan sonra da bir atraksiyon yok zaten. Evet arkadaşlar, Bronz Ligi'nde saldırılar bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.